Arkadaşlar, bugün de Teen Game'den bir oyun daha. Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ee, Survivor. Evet abi. Akşam mı? Yok, değilmiş. Ama akşam oluyor. Evet abi, akşam oluyor. Yani ben şu evime gireyim en iyisi de. Akşam olunca şeyler beni kovalıyor. Gerçi gardiyan var da. on on beş tane gardiyan yaptım yani, hiçbirisi ortalıkta yok. Ve iki üç tanesi ortalıkta var. O da bir zaten denize girmiş mal. Çoğu denizde. Ama yani tabi burada olanlar da var. Buraya böyle bir şey yapayım dedim arkadaşlar. Evimi tanıtayım size. Buraya da böyle hani böyle ne bir şey, böyle transformuş gibi birleşen bir şey. Creeper patlatmış altını. Ben de böyle bir şey yapayım dedim. Malzeme de yetmedi ha. Ondan sonra böyle yani. Gardiyanım artık nerede bilmiyorum, hangi alemlerde. Da inek var da boş ver neyse. Da tavuk var zaten. Ben bir ara bu tavuk yaptıydım abi gerçekten. Ee, bir iki taneyle başladım, getirdim. Ondan sonra e, adamlar aman şey böyle yerden yem toplaya toplaya bir altmış yetmiş tane oldu. Ondan sonra bir tane kurt buldum. Kurtu eğittim. Ondan sonra kurtu eğittikten sonra da onlar oraya bir tane daha yer yaptım. Ondan sonra bozduk. Ben de şu yerden yem toplayayım da. Hepsinden çıkmıyor işte. Hepsinden çıksa çok iyiydi. Abi vallahi hiç yok ki. Hani çıktım. Yok, çıkmamış. Burası abi. Evim. Bugün evimi tanıtacağım sadece zaten size. Bir tane çıktı bunu. Şurada. Bir çıktı. Üç tane çıktı. Şunlarla besleyeyim şunu. Bunlar yumurta da çıkmış bir tane.
Dur şunu kaynasın. Bir tane çocuk çıkarayım. Tamam diye veremiyoruz. Niye ki? Neyse hadi. Bunlar böyle yapıyorum. Merdiven koyunca bunlar çıkabiliyor. Yani çıkamıyorlar da üst üste çıkıyor. Böyle çıkabiliyorlar. Yürü git lan şuradan. Gelme buraya. Hı? Lan hı? Oh be, canım reis. Oğlum bak yürü git. Dıttır git şuradan. Hadi yavru çıksın gitsin. Ama bir benim gibi adam bulamazsın sen. Nerede lan bunlar? Abi bu videoda bu kadar da evimi tanıttım. Aa gel lan içeriye. Şunu sokalım abi de. Ondan sonra bitireyim. Bunu da yapmaya gerek yok. Boşver. Bir yer girişimde bir şeyler yaparım oraya. Abi gelecek bölüme yani e, daha değişik şeyler yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra e, rat, Rust çekmeyi düşünüyorum. Rust oyunu var ya, onu çekmeyi düşünüyorum. Ama tabii onu tablette değil. Ha yatamayacağım. Evet abi, abone olmayı unutmayın ve hepinize kendinize iyi bakın. Popüler davranın kendinize.